Siyasi kulislerde hava ısındı. Gazeteci Orhan Uğuroğlu, Erdoğan'ın yeniden aday olup olamayacağına dair konuşulanları ve Erdoğan'ın seçimi kaybetmemek için kulislere sızan tehlikeli planını yazdı. Ankara gazetecisi Orhan Uğuroğlu bugünkü köşe yazısında Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı adayı olabilmesine ilişkin çok çarpıcı ifadeler kullanarak Erdoğan'ın tehlikeli planından bahsetti. Orhan Uğuroğlu, zamanında yapılması halinde seçimlerin on sekiz Haziran iki bin yirmi üç olduğunu hatırlatarak, Erdoğan Yüksek Seçim Kurulu'ndan, "Aday olursunuz" tüyosu alırsa erken seçim olmaz. Erdoğan Yüksek Seçim Kurulu'ndan, "Aday olamazsınız" tüyosu alırsa erken seçim için muhalefete muhtaç olur. Ben A şıkkını asla mümkün görmüyor, Yüksek Hakim Y S K üyelerinin anayasa hükmünü uygulayacaklarına inanıyorum. B şıkkına göre şunu da ortaya koyalım. Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, B B P'nin meclisteki oy sayısı üç yüz otuz beş, anayasaya göre erken seçim kararı için gerekli oy sayısı üç yüz altmış, o halde Erdoğan için tek yol var: muhalefet ile anlaşmak. Altı bağımsız yetmiyor. Bu durumda Erdoğan muhalefet liderlerine başvurarak diyecek ki, haydi on dört Mayıs'ta mecliste erken seçim kararı alalım. Bu öneriye destek verecek oy sayısı olan hangi parti var? Meclisteki diğer partilerin oyları yetmediğinden üç partinin kapısını çalabilir Erdoğan. C H P, Kemal Kılıçdaroğlu yüz otuz dört oy. İyi Parti, Meral Akşener otuz yedi oy. H D P, Mithat Sancar ve Pervin Buldan elli altı oy. Diğer partilerin oyları yetmediğinden üç partinin kapısını çalabilir Erdoğan ifadelerini kullandı. Yeniçağ yazarı Orhan Uğuroğlu son günlerde artan kulis bilgisine de paylaştı. Uğuroğlu, Erdoğan savaş çıkarıp seçimi bir yıl erteler. Yapar mı? Eğer seçimi kaybedeceğini görürse kaybetmemek için Erdoğan her şeyi yapabilir. Çünkü muhalefet liderleri hesap sorma konusunda kararlılar, diye yazdı.